Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Garten of Banban altı hakkında verilen, bize verilen bütün bilgiye bakacağız. Öncelikle ilk tanıtım fragmanı izleyeceğiz. Bu videoyu EuphoricBrothers kanalından izliyoruz. Yapımcının resmi kanalı bu. Açıklamaya linkini bırakacağım. Hemen fragmanı incelemeye başlayalım. Kraliçe Bouncelia yerde yatıyor. Ve kesesinde bir şeyler ketiyor. Yavrular daha çıkmamış ve bayılmış durumda kraliçe. Garten of Banban beş. beş titriyor, birden altıya dönüşüyor. Bu da garip. Ve Steam'de istek listesine ekleyebilirsiniz yazıyor. Şimdi Steam'de bulunan görüntülere bir bakalım. Evet arkadaşlar, Garten of Banban altının kapak fotoğrafı da bu şekilde. Ee, bu bölümün ana karakteri Bitter Giggle olacağı buradan anlaşılıyor. Yani Bitter, Bitter Giggle'ı bayağı bir göreceğiz oyun içinde. Ayrıca açıklamasında yazan önemli bir taraf var. Orada da diyor ki Banban Anaokulu'nda edinebilecek başka arkadaş kalmadı, düşmanlarla tanışma zamanı diyor. Yani Yani bize bazen yardım eden maskotta oldu mesela Banban ve Chef Toaster gibi. Onlar on, artık ya bize yardım edecek bütün maskotları bulmuşuz ve artık bizim için bize yardım edecek başka bir maskot kalmadığını anlatıyor burada. Fragman izledik ve Steam'de de böyle bir görüntü var. Lan ne oluyor lan? Bağırdı. Neyse bu resmi bir indirelim, öyle bir açıp gelelim. Evet arkadaşlar, Steam'deki fotoğraf bu şekilde. Etrafta bu arada Garten of Banban altıda geleceğimiz anlardan bir burası. Burada beş tane karakter var. Chamataki ve Tamataki, Zolpius, Bitter Giggle, Şırınga ve Kitizaurus. Bunlar mutant maskotlar. Mutant maskot çetesi gelebilir mesela Banban çetesinde olduğu gibi ve burada tam burada müzik notaları var ve burada müzikle alakalı bir karakter yok. Yani müzikle alakalı mutant bir maskot da görebiliriz fakat orada muhtemelen müzikle alakalı maskot var fakat duvar o yeri kaplamış gibi. Ayrıca burayı da kaplamış duvar. Ya burada başka yaratıklar da var. Sadece sürprizi kaçmasın diye bizim şu an gördüğümüz e, maskotlar var.
Evet arkadaşlar, Garten of Banban altı ile ilgili teorilerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.